Türkiye'nin en büyük spor tırmanış duvarlarından birine sahip olan Van Büyükşehir Belediyesi Okul Sporları Sportif Tırmanış Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyor sevgili izleyiciler. 12 farklı ilden 150 sporcu Van'da bir araya geldi.
Van Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle bu yıl kentte düzenlenen Okul Sporları Sportif Tırmanış Yıldızlar Türkiye Şampiyonası tüm heyecanıyla devam ediyor. Türkiye'nin en büyük spor tırmanış duvarlarından birine sahip olan Van Büyükşehir Belediyesi, Okul Sporları Sportif Tırmanış Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyor.
Dağcılık Federasyonumuzla birlikte Van Büyükşehir Belediyesi, Van İl Gençlik Spor Müdürlüğümüzle ortak programımızda 12 farklı ilden 150 sporcumuzla Van Büyükşehir Belediye'mize ait olan Fidanlık Millet Bahçesi tesislerinde tırmanma şampiyonasını gerçekleştiriyoruz. Dün başladı. Gayet de güzel devam ediyor. Hem böyle centilmence, sporun ruhuna uygun bir şekilde.
Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Türkiye Okul Sporları Federasyonu Başkanlığı tarafından Edremit ilçesi Eminpaşa Mahallesi Fidanlık Parkı'nda düzenlenen Okul Sporları Sportif Tırmanış Yıldızlar Türkiye Şampiyonası adeta festival havasında devam ediyor.
Van'ımızın da bunu organizasyona ev sahipliği yapması çok bizim için kıymetli. İnşallah bundan sonraki yıllarda da devamını getireceğiz, sürdüreceğiz. Çok centilmence güzel bir şekilde geçiyor müsabakalar. Tesisimizin böyle bir organizasyonla değerlendirilmesi de bizim için çok önemli. İnşallah bundan sonrasında da bu tip sportif faaliyetlerimizle %65'ine yakını 30 yaşın altında olan, genç popülasyonu yoğun olan şehrimiz için çok önemli buluyoruz açıkçası. Dolayısıyla ben bu organizasyonda da emeği geçen bütün herkese teşekkürlerimizi iletiyorum. Devamını bundan sonrasında da getirerek hem Vanlı gençlerimizi hem diğer illerdeki kıymetli gençlerimizi burada ağırlamaya devam edeceğiz.